Ece Hanım, hastayım ben, beni kontrol eder misiniz? Bir bak bakalım, ateşime bak.
Ne
İğne yap bana. Ateşin mi var?
Ateşi.
Bir iğne yapar mısın bana? Bak orada iğnen. İğne yap.
Anne.
Annem. Bana ne diyordun sen? Hanım diyordun ya. Ece Hanım, gözlüğünüz burada kalmış, alın takın. Şuradan da dizime bakabilirsin Ece Hanım.
Beşik.
Gözlük tak annem. Ece Hanım, yatabilir miyim şöyle? Bana şuradan da bir ilaç verin o zaman. Elime damlatabilirsiniz.
Masa.
Makasla da kesebilirsin şu kazağımın kolunu. Hıh. Ameliyat mı yaptın?
Ama.
Buna da ilaç sık. İlaç sür içine. Al. Şu koluma ilaç sür. Al. İçinden al. Oldu mu?
Oldu.
E canım ben de sana iğne yapayım şuradan. Aa, düştü iğne Ece. Bir de kalbimi dinle Ece Hanım. Neyle dinliyorsun kalbi? Ece. Kalbimi dinler misin? Bir ateşin var mı? Bak bakayım başıma.
Anne.
Annem.
Anne.
Annem. Bir şunu da kalbimi dinleseydin doktor. Çok hastayım Ece Hanım. Şunu da bir kalbimi dinle. Tım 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 efendim.
Anne. Anne.